Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi efendim üniformasıyla pasta şefimiz Beste Bahçeci karşınızda. Sadece pasta şefi değil, aynı zamanda da mutfakta da becerikli.
Evet, tabii ki de yemeklerimiz de çok lezzetli olacak.
Ee, sadece pastacı olarak algılamayalım lütfen.
Ve hayata tutunma profesörü.
Merakımdan öldüm, hala hayata tutunma profesörü diye çıldırtıyor beni. Şu masayı hemen kuralım, süremiz burada gitmesin.
Hemen kuralım.
Peçeteleri, incileri takmışsın, güzel.
Evet.
Yemek takımımız da burada. O zaman başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Üç.
Anlatacaksan bak şimdi anlat. Süreyi başlatmadan. Gözlerinle böyle bakıyorsun bana, meraklandırıyorsun iyice. Hayata tutunma projesini.
Aa, proje değil bu.
Hikaye mi neyse işte, masal mı öykü mü?
Bu destansı bir öykü.
Kız sen de hiç tüyo vermiyorsun. Hangi kendi atlatmamış gibi böyle sakin duruyor.
Bence bu bölüm bütün hastalara izletilmeli Kadir.
Ne yaptın?
Üç, iki, bir, buyurun.
Geç hadi bakalım, göreceğiz.
Beste'den gayet şık ve güzel bir masa bekliyorum. Çünkü üç gündür çok iddialı konuşuyor. Bilgileri de var, hakim yani. O yüzden güzel bir masa bekliyorum.
Yarışmamıza İzmir'den katılan Beste Hanım şık bir masa kurmak için çalışmalara başlıyor. Tüm detaylara dikkat eden Beste Hanım bir detayı atlıyor. Eldivenle sildiği bardakları masaya koyarken parmak izi yaptığını fark ediyor. Bakın hepsinde bir koala parmağının izi var.
Topla bunları.
Parmağımın izi var gerçekten.
Topla bardakları, topla. Topla yoksa parmak izi dinleyeceğiz bir saat.
Laf edecekler ya.
Sudan geçiririz onları. Hemen sen bardakları diz, ben bunları bir sudan geçireyim getireyim, bekle. Diz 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 diz.
Beste'den çok şık bir masa bekliyorum. Böyle dört dörtlük.
Beste'den hiçbir şey demediği için bir şey de bilmiyorum, beklemiyorum.
Bardaklar yıkanıp tekrar masaya getiriliyor. Her şey kusursuz bir masa için.
Okey.
Hadi bakalım gidiyoruz mutfağımıza.
Hop, süreyi durdurdum. Masayı tam altı dakika yirmi üç saniyede kurdunuz.
Altı iyi, dün, dün müydü? Ondan önceki sekiz dakikada kurmuştu masayı.
Ama bir şey. Ve bardakları yıkadık.
Dilek abla neredeyse on dakikada kurdu masayı.
Bir de burada yok.
Ama çok şık oldu. Eksiğimiz yok en azından.
Bir de çok şık ama.
Baksana her şey tam hizada.
Eksiğimiz yok ve şık. Aynen.
Hadi mutfağa yürü. Koş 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 koş.
Hadi.
Beste de bir zahmet masayı düzenlesin, düzgün yapsın.
Hazır mıyız efendim? Bu sefer siz basın bari. Ben ne zaman bassam yarışmacı yetiştiremiyor.
İlk önce Arnavut ciğerimizi marine edeceğiz.
Teşekkür.
Sevmediğim ot dibimde bitti.
Bunu koyduk.
Hiç ciğer meğer yemez beyefendi de o yüzden.
Vallahi ciğer kadar güzel bir şey.
Karbonat da attı.
Evet, tamam yeter.
Yeter yeter.
Yeter.
Allah'ım.
Şunu kesebilir misiniz acaba?
Keseyim efendim.
Birkaç damla da limon rica edeceğim. Şimdi ilk ciğerimizi marine ediyoruz.
Sıkıyorum limonu içine.
Evet evet. Çok değil ama. Tam yeterli.
Bayağı ciğer pişti zaten.
<laughs> Şu an pişti.
Karbonat mı attın içine?
Evet.
Karbonat, maden suyu, limon.
Limon.
Ciğeri yumuşatıyor mu?
Şimdi evet.
Karbonat şov için efendim.
Ciğeri yaparken asla yıkamıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Bunu şimdi bir streç filmle kenarıya alacağım ben.
Bu ne ciğeri?
Ay, <laughs> dana ciğeri.
Dana ciğeri.
Evet.
Arnavut ciğeri genelde dana ciğeri, tavuk ciğeri olacak hali yok herhalde.
Ben bir streç film alayım.
Buyurun efendim, streç.
Evet.
Neden streçliyoruz ağzını?
Streçliyorum, kenarıya kaldıracağım.
Hayır, gazımızı kaçmasın diye mi yani?
Başına bir şey gelmesin. Yok, hayır. Genelde kapalı kapta yapıyorum ben.
Tamam.
Ama şimdi burada üzerine kalıtıyor, bir şey düşmesin.
Yapılır, sarılır, kenara konulur.
Tamam, dursun bu burada.
Güzelce yumuşasın orada.
Ne yapıyoruz?
Şimdi, şimdi etimizi, evet.
O etler nedir? Bu etler ne?
Bonfile. Ama sosu en sona doğru yapacağım.
Bakalım.
Çünkü sıcak olmasını istiyorum.
Tamam. Dün başımıza gelen et faciasından sonra...
Kremalı. Ay.
Ne olmuştu Kadir, ben hatırlamıyorum.
Ben sağdan sağdan kestim.
Ne kadar pişti?
Sonra soldan kestim.
Antrikotum canım o kadar.
E işte onu diyorum yani.
Hani o Kadir Bey kan
O kadar pişirmeye gerek.
Çok pardon.
bıraktı kendine. Hiç ben yiyemem.
Hani?
Evet, kan görünüyor.
Kesinlikle yiyemem.
Tamam
Bakın.
Evet, kan bıraktı.
tamam.
Pişmemiş.
Bakın kan bıraktı.
Mantarının tadına...
Şöyle kanına bakın.
Geleceğim Merveciğim, bir saniye.
Kanına bakın.
Hani kan mı?
Halime Hanım'ın etini bir kaldırdı, altına kanla.
Yahu ben dedim, dedim ki bakın o döküm tava aşırı ısındı, birden mühürlenince içi lığ gibi kalacak dedim.
Dün Beste Hanım evet kızgın tavada mühürlemeniz gerekiyor dedi ama.
Beni dinlemedi.
Hanımefendi fırında pişirmedi ki eti, sadece mühürlemeyle kaldı.
Olmadı işte.
Eti zaten yine şeye koymaya gerek yok fırına. Ama pişme süresi de var yani mühürledikten sonra.
Ama sadece mühürlemeyle et pişer mi yani?
Hayır, hayır.
Hayır.
Bence Selvi Hanım bir daha asla gurmeyim demesin.
E yani.
Yap şunu güzel.
Evet, şimdi tavukları ve şeyleri haşlıyoruz.
Chicken cannelloni ile başlıyoruz efendim.
Peki klasik diyecekler bak. Buna da bir cevabım vardır. Hep çıkın hep çıkın da et, tavuk, ciğer.
Klasik mi? Tamam da dışı kanoli hiç yedi mi acaba hayatında hanımefendiler?
Anladılar mı ki kanol için ne olduğunu?
İşte ne olduğunu anladılar mı acaba?
Kanol için ne demek? Kanol için ne demek?
Hamurlu bir şey galiba.
Krep hamuru gibi bir şey mi yapıyorsun ya da tavuğu hamurdan batırıp kızartıyorsun dışı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Galeta unlu çıtır bir hamur olacak. Çıtır olacak.
Hamur derken bildiğimiz hamur mu yapacağız yani?
Evet.
Yoksa sadece çırpan harcına batırıp kızartmayacağız.
Bunun için hamur yoğuracak mıyız?
Evet, hamur yoğuracağız.
Hah tamam.
Nerenin yemeği bu? Aynı anda.
İtalya'ya özel.
Görüyor musun? İtalya yemeği.
Evet, patatesleri.
Tavuk normal sadece haşlanacak mı Beste?
Evet, evet.
Koyuyorum o zaman tencereye.
Olur.
Bunun bir şovu yok. Üçünü de mi haşlayacağız?
Aynen, bu şovsuz. İki tanesi yeterli olur.
Hazırlık aşamasındayız şu anda.
Çilekleri sirkeli suda bekletelim mi?
Ama size bir bilgi vereceğim. Dışarıdan aldığımız hiçbir pastanın içindeki çilek yıkanmıyor. Çünkü yıkanan pasta, yıkanan çilekler
Ben zaten hayatta çilekli pasta sevmiyorum.
Tadı gidip yumuşuyor değil mi?
çürüyor, çürüyor.
Ben muzlu pasta alıyorum dışarıdan sadece. En azından dışını kabuğunu elbette soyuyorlar.
O yüzden
Çilekli pasta bir de bana ekşimiş gibi geliyor ya.
Ucuzunu alıyorsun demek ki Kadir.
Şöyle yiyeceğim şimdi.
Senin mahallede bir pastacı varmış. Geçen şeyi anlattı bana.
Kim? Kim o boşboğaz bizle ilgili?
Çocuğun adı neydi?
Sedat.
Hah o.
Sedat ne biliyormuş bizim mahalledeki pastaneyi?
Oradan ucuza börek alıyor dedi.
Allah'ın cezası herif. Mahallede bir tane pastaneci vardı, oradan almıştım da bir gün vida çıktı içinden, terk ettim orayı. Sonra başka bir yerden alıyorum şimdi, daha kaliteli ve pastaları çok taze. Biraz pahalı ama güzel.
Beste Hanım'ın menüsü hakkındaki fikirlerini öğrenmek için Merve Hanım'a kısacık bir bağlanalım.
Bence çok değişik ve iyi bir menü.
Tamam, patatesleri düdüklüye atıyoruz.
düdüklüye değil normal haşlayacağım ya.
Kuşbaşı kestiğin için düdüklünün buharında ne lezzet kalır ne tat.
Tamam, patatesler okey. Şu limonları alayım ben şuradan.
Evet. Şimdi ben şu bıçağı alayım.
Şurada dursun. Şimdi neye geçiyoruz hanımefendi?
Şimdi ben şeyleri, yeşillikleri sirkeli suda yıkayıp biraz
Peki Kadir'ciğim,
Efendim.
bekleteceğim.
bir yirmi dört yaşındaki iki kızının aynı şehirde ayrı bir eve çıkmasına izin verir misin?
Sebep ne peki yani?
Sebep olarak şunu sallamışlar. Merkezdeki lise daha iyi, burada okusun.
Hep beraber gidelim. Niye onlar sadece gidiyorlar?
Onu bana değil bak çocuğun orada, ona sor.
Sen misin o evden ayrılan giden?
Ben ayrılmadım canım. Kardeşim aynı okulda okuyordu. Orada devam etmek istedi. O yüzden.
Kardeşinin yanında durmak için mi gittin oraya? Gel gel onları buraya getir.
Yani tabii benim de İzmir'de
Bak masaya getir gel, altta çöp var. Hem yüzünü görelim hem gerçek anlamda anla.
benim de İzmir'de işlerim olduğu için açıkçası benim de biraz işime geldi tabii ki. Ben Foça'ya gidip geliyorum, atölyeye gidip geliyorum. Hem kardeşimle kalıyoruz. Annemler de gidip geliyor bu arada. Her hafta geliyorlar zaten.
Ev kira mı peki?
<laughs> Değil.
Kendi eviniz.
Ben de
Ha.
Sen olaya maddiyat olarak bakma ama.
Düşünüyorum ama kirayı da düşünmek lazım. Bir ekstra bir de cebimden kira bakacağız, otursun oturdukları yerde.
Öyle.
Ama şimdi ben o evden kira alırdım.
Ama bizi düşündüler ama.
Dersleri iyi mi kardeşinin? Bak kira almayacağıma göre derslerin bayağı iyi olması lazım.
Ama bizi. Şöyle İngiliz İngilizce kursuna falan gidiyor Alsancak'ta. Şimdi bizim oradan Foça'dan her gün git gel ve haftanın beş günü gidiyor. Şimdi seneye şey üniversite artık. O yüzden
Peki bak okul için tamam biraz aklıma yattı. Şimdi dışarıda diyorsun orada imkanlar az, gidip geliş biraz zor ama sürekli bana rapor vermeniz lazım.
okul için okul için. Tabii orada imkanlar az bizim.
Ben sizi sürekli görüntülü ararım mesela. Akşam saat akşam saat dokuzdan sonra
Arıyorlar zaten canım. Aramaz olurlar mı?
Evin her odasına kamera.
Yok artık.
yedi yirmi dört canlı izlerim. Niye çocuğumsun sen benim, izlerim.
arkadaşımlasın, arkadaşımlayım diyorsun.
Heh.
Ne bileyim senin bu arkadaşın Gazi Osman Paşa'da kapkaççı mı?
İyi de hayır.
Bu arada bütün Gazi Osman Paşa'daki kapkaççılardan özür diliyoruz.
Nişantaşı'nda ne işler karıştırıyor ben ne bileyim.
Bir şey diyeceğim. İyi de artık sosyal medya diye bir şey var yani.
Aa, aa, aa.
Şey değişik mecra sürekli görüntülü aranabiliyoruz.
Sanki sosyal medyada herkes olduğu gibi adam ben gaspçıyım, şey, gaspçıyım diye poz veriyor Instagram'da.
İşte bile.
Ne altında lüks arabası tipi iyi olan adamların altlarından neler neler çıkıyor. Ailesini bileceğim, arkadaşını tanıyacağım.
Ama benim zaten arkadaşlarım hep uzun yıllık oluyor.
Okey. Senin için demiyorum yani yarın bir gün böyle bir şey başımıza gelsek. Mesela benim erkek kardeşim bir gün arkadaşıyla Trabzon'a gitmek istedi.
Aa!
Ki arkadaşının annesi beni arayacak dedi. Ben önce annesiyle konuşacağım dedi, ondan sonra.
Kız arkadaşıyla mı?
Yok erkek arkadaşıyla.
Bizde de öyle.
Hep birlikte tatile gideceklerdi Trabzon'a.
İzin vermedi mi?
Yok işte ne, orada başına ne geleceğini ne bileceksin?
Şu an ya maalesef ki öyle bir dönemdeyiz.
Ötekinin annesi ne bilecek peki?
O da bizi arasaydı canım. <laughs> Beni ilgilendirmez.
Hayır, anneler nereden biliyor çocukları Trabzon'a gidince başına ne geleceğini yani?
İşte annesini öğrenmek istedi çünkü kimle gideceğini bilmek istedi.
Ha, öyle desene.
Ne bileyim bu çocuğun ailesi var mı yok mu, çocuk ipsiz mi sapsız mı ya da suç işledi attı onun üstüne.
Tabii canım. Doğru.
Annesine direkt olarak sormuyor mu senin annen? Bak ben yavrumu Trabzon'a gönderiyorum. Senin oğlan benim oğlanı keser mi?
Sizin oğlanın hırsızlığı falan var mı abla? Yani en azından bir muhabbet etmek için, bir tanımak için sordu.
Hayır şöyle tabii ki de zaten ben öyle tanımadık birisiyle kalkıp da biz öyle çok fazla görüşmediğimiz için.
Yani kız erkek fark etmez, çocuğunuzu bir yere yollarken
Çok arkadaş kız arkadaş aynen öyle.
Atölyeye gidiyorsunuz. Saatleriniz pek belli değil. Kardeşiniz evde tek kalıyor.
Atölye zaten Foça'da. Hayır evde tek kalmıyor ya. O evde olduğu zaman ben de evdeyim.
e bir dakika lise çağında kız ne yapacak ki evde yani?
Ne yapacağım ben?
Yahu ebeveyn olarak kardeşinin başına gitmemiş mi?
Bana bak sen kardeşini bahane edip gitmedin mi? Niye çocuğun başında durmuyorsun da geziyorsun?
Ben gezmiyorum, <laughs> duruyorum.
Gezmiyor musun?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sırf kardeşi o lisede kalsın diye ödevlerine bile yardım etmiyordur.
İki kere üst üste kaldım atılıyor bak, eskisi gibi değil öyle.
Evet. Kendi isteğiyle. Ay şunu kısalım.
Peki yemeği memeği kim yapıyor bu evde akşamları?
Tabii ki ben. Mine'nin elinden hiç öyle şeyler gelmez. Hiç de sevmez, nefret eder başlarına.
Hmm. Biz yalnız yemeği bıraktık salatayla uğraşıyoruz. Bak sen süre kaybediyorsun.
Tamam ama ilk önce bunları yapmak zorundayım.
En tehlikeli anlar bu anlar. Ben sana söyleyeyim.
Tamam şu an bunu halletmeliyim.
Bunu hallederiz.
Tamam.
Domatesin, domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı.
Okey. Tamam onu siz halledin o zaman okey.
Bu mu yani?
Ben tatlıya geçiyorum şimdi.
Domates rezalet.
Vallahi.
Aa, niye? Değişik bir tadı mı var?
Bunların bal gibi olması lazım.
Evet, kimisi çok tatlı, kimisi değişik bir aroma oluyor. Adamın suratı mahvoldu ya.
Allah günah yazmasın, çok kötü.
Hanımefendi hamur yoğuracağız. Bak hamurumuzu yoğuralım. Beze meze yapacağız. Hadi gözünü seveyim.
Yapıyorum.
Senden çok ümitliyim.
Tatlıya geçtim. Tatlıya geçtim.
Heh, anlat.
Tatlıya geçtim. Yapıyorum.
Tatlıya geçtik. Gramajlar ortaya çıkacak Kadir.
Hala göz kararına erişemediniz mi?
Hayır maalesef. Bizde her şey gramlı aynen.
Maalesef.
Oo kabukları çok inceymiş yumurtanın. Çıt diye gidiyor.
Kaç tane yumurta?
İlk önce tatlımız için merengimizi yapıyoruz.
Merenk ne hanımefendi?
Merenk bizim nasıl alıyoruz ya, böyle küçük beze şeklinde oluyor.
Ha anladım.
Evet.
Beze yapıyoruz.
Onun aynı ama bezeyi tam o şekilde yapmayacağız. Çünkü rulo gibi yapacağım için buna şimdi şeker koyacağız. Şekerle bu ikisini çırpacağız. Kar gibi olacak.
Kullandığın böyle kimyasal bir şeyler var mı farklı?
Hayır, sıfır. Şimdi şekerimizi ekleyeceğiz.
Saklımız, gizlimiz yok, her şeyimiz doğal. Tamam, bunlar okey.
Tabii ki.
Ver Kadir'ciğim.
Ne kadar yumurtaya ne kadar şeker.
Şimdi öyle her şeyi söyleyemeyiz Kadir Bey.
Aa, zaten hepsi hemen pastacı olamıyor.
<laughs>
Bunu bu kadar zor ki yapmak.
Evet, tabii ki öyle. Aynen öyle.
Eline hemen iki krem şanti alan pastacı olsaydı oho.
Şimdi çırpma telim arkadaydı.
Her şeyi kendiniz getirmişsiniz.
Evet.
Bu makineyi de mi İzmir'den getirdin?
Evet.
E şöyle düşünüyorum ben. Sırf ben olmayayım diye Beste Hanım'a yüksek puan vereceklerine inanıyorum. Halime Hanım'a da vermeyeceklerine adım gibi eminim. Aramızda en sessiz, sakin olan da Beste.
Genç ve yetenekli yarışmacımız pasta şefi Beste Hanım'ın mutfağında işler tıkırındayken hadi gelin biz de Dilek Hanım'a hızlıca bir kulak verelim.
Beste'nin tatlısı hiç zor değil. Çok basit.
Aa, aşk olsun Dilek Hanım, kulak verdiğimize pişman ettiniz yani. Neyse efendim, genç pastacımız Beste Hanım tatlısının bezesini tepsiye koyuyor.
Eşit yaymak zorunda mıyız?
Maalesef. Evet. Çünkü eşit kabarmasını istiyorum.
Çünkü kağıttan çıkacak, rulo olacak.
Evet.
Peki normalde pastanelerde biliyorsun bu piştiğinde sert bir şey oluyor.
Böyle.
Senin dediğin köpük köpük oluyor, sanki sıkıştırılmış gibi.
Nasıl katlanacak? Kırılmayacak mı çatır çutur?
Kırılmayacak.
Kırılmayacak Kadir, bu bildiğin beze gibi değil.
Hayır.
Beze hamuru ama pişince
Beze hamuru aynen farklı, içine aynı beze gibi koymadığım için malzemeleri
Sayın seyirciler, hanımefendi içine tam olarak neler koyduğunu bizimle paylaşmadı. Sizinle de paylaşmıyor. Kusura bakmayın.
söylemesin çünkü bu kız para vermiş, bu kursa gitmiş. Şu önümüzdeki malzemeler ne için?
bezesini yaptık.
Artık buna geçebiliriz.
Şimdi jalapeno, peynirli jalapeno topları.
Şunun ismini yavaş söyle. Ne?
Jalapeno.
Jalapeno.
Benim daha çok oyalayacak şeylerim vardı. Beste'nin yani menüsünden benim menüm daha iddialıydı.
Ve geçiyoruz başlangıçlarımızdan peynirli jalapeno toplarını yapmaya sayın seyirciler. İki yemek kaşığı süzme yoğurda tuz, karabiber ve kekik konuyor. Ve limon sıkılıyor.
E niye sıktınız limonu onun içine?
Ona sor ya, ben ne bileyim.
Hanımefendi.
Evet, ekşi kremalı oluyor çünkü o yüzden. Ekşi krema yapmak için içerisine limon sıktım. Eğer kremanın, kremanın e, efendim?
Sen kremayı yoğurttan mı yapıyorsun? Sen kremayı yoğurttan mı yapıyorsun?
Evet, süzme yoğurdun içerisine birazcık şey koyarsanız ekşi krema olur. İçerisine krema da koyacağım bu arada.
O pasta tarzı bir şey. Onu ben şeyini biz bir ara yapıyorduk. Kendimiz evde kek gibi böyle yapıyorduk. Onu beyazdan, yumurtanın beyazından çırpacak, tepsiye dökecek. Onu pişirecek. Ondan sonra sosunu sürüp saracak. Bitti. Başka bir şey yok.
Ne yapacaksın onunla sen?
Bunu yıkıyorum.
Hamur yoğuracaksın.
Hayır, kremasını yapacağım tatlının. O da çırpma krema. Pişme krema kullanmıyoruz. Evet, jalapenoyu ortadan kaldıralım. Siz dereotlarını keserseniz en azından o mezemiz bitsin.
Bence soğuk başlangıç olması güzel oldu. Değişik bir şey. Yani çorba çorba çorba. Bence iyi güzel yani.
Şimdi çökelek, ekşi krema, bu biber dediğiniz o biber.
Lor kullandık. Aha, jalapeno.
Dereotu, kekik koydun içine.
Süzme yoğurt, krema, sarımsak koydum.
Sarımsak koydun.
Ne işe yarayacak şimdi bu?
Şimdi bunu e, lorla karıştıracağız ve sonra top haline getireceğiz.
Meze olacak yani.
Meze olacak, doğrudur.
Tamam, atıyorum içine.
Şunun içine atacağız.
Soğanları da atıyor içine.
Tamam, bunu da... Hayır, soğanları atmıyoruz.
Soğan kaldı orada.
Aldım aldım ben kenara ayırdım.
Hayır ya, atmaz.
Dursana, niye ortalığı karıştırıyorsun?
Topun içinden soğan çıkacak sonra.
Bu da tamam. dört yemek kaşığı da kremamızı koyuyoruz. Bu arada az önce yanlış söyledim sanırım. Kremanın içerisine limon sıkarsak ekşi krema olur.
O şeyin içini biliyorum da dışını bilmiyorum. İçi de herhalde ince bir pasta şey olacak ya. Öyle tahmin ediyorum.
Niye bardağı dolduruyorsun?
Şöyle, bunu normalde yarım su bardağı koyuyorum ama bu markanın diyeyim acı.
Çok mu büyük?
Kontrol edelim. Atın Kadir'in ağzına.
Acı.
Hayatta yemem.
Verin bir tane bana.
Acı mı?
Tamam, şimdi çevirebilir miyiz Kadir Bey rica etsem?
Çöp çöp. Çöp çöp. Her bulduğun ağzına atıyor.
<laughs> Şimdi şunu geriye alıyorum.
Bir de kendine o kadar emin ki. Su verin adama, su.
Şimdi kremasına aynı
Bu ne ya?
Kız adamın ten rengi değişti.
zamanda geçeceğiz.
Yarışmacılar da böyle olacak.
Oha!
Adam kayıp balık Nemo'ya döndü. Baksana. Aa.
Kremayı almam gerek.
Ah, şaftım kaydı.
Recep İvedik'in wasabi yemesi gibi oldu. Acım acı bize eşler mi bacı diyerek.
Sonuçta düğüne gitmiyoruz. Ben bir çorba beklerdim açıkçası. Ama o da değişiklik olacak. Ona göre yorumumu yapacağım.
Doğru.
Bunun içine bir şey atacak mıyız başka?
Ben kettle unuttum.
Kadir'ye.
Uzak dur benden, yemem.
Onun içi o kadar olacak.
Çok acı.
Bir şey tattık mı?
Ya ben acı yiyince ne?
Çok acı mı? Tattık mı?
Ben tatmadım.
Beste konuşmaz, sadece yemeklerine odaklanacak.
Ne yapıyoruz?
Şimdi tatlımızın kremasına geçtik. Kremamızı çırpacağız ilk başta.
Arasına süreceğimiz şey bu.
Benmari usulü, evet, içine koyacağımız kremayı.
Gene makina. Sevgili seyirciler, makine çok ses çıkarttığı için makine çalıştığı gibi hemen şey yapıyoruz.
Ta İzmir'den geldi bu makine.
Peki bunu ne yapacaksın? O kremaya mı karıştıracaksın?
Evet, onu da ilk önce eriteceğim benmaride. Daha sonra içerisine koyacağız onu da.
Tamam. Beyaz çikolatalı bir krema yapıyoruz o zaman biz.
Doğrudur.
Tatlıya baktığım zaman o da çok basit görünüyor ama biraz e, riskli bir tatlı. Umarım güzel bir tatlı yeriz.
Bir saat on bir dakikanız kaldı, haberiniz olsun.
Halledeceğiz. Her şey, evet, şu anda tıkırında gidiyor.
Planlaman iyi gidiyor mu yani? Getir o zaman şu patatesi de dök, soğusun o da.
Soğumadan hemen blend edeceğiz. Blender'dan geçireceğiz.
Yani şey, blenderdan geçireceğiz. Tamam, o zaman geri düdüklüyü hemen dökelim.
Evet.
Tereyağını falan koyacaksan koy.
Evet, aynen. Evet.
Ya Kadir'cim ya, ne zaman bir patates blender'a girse içimden bir şey kopar.
Niye?
Olmaz ki hanımefendi.
Ben hiç sevmiyorum ama öyle pütürlü geliyor ya arada.
Gelmez efendim, gelmez.
Hiç güzel olmuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.